Kan örneği almadan önce eller sabunlu su ile yıkanır ve iyice kuruması beklenir. Ellerin yıkanma imkanı olmayan yerlerde kan örneğinin alınacağı parmak ucu alkollü bezle silinir ve iyice kuruması beklenir. Glukometre, test çubukları, parmağınızı deleceğiniz kalem ve pamuk hazırlanır. Test çubuğu glukometreye yerleştirilir. Test çubuğu glukometreye takıldıktan sonra glukometre ekranında kan damlası sembolünün çıkması beklenir. Parmak ucu kalın orta kısımdan değil, yan kısımlarından tek kullanımlık iğne içeren parmak delici ile delinir. Yeterli miktarda kan örneği çıkartılır. Enfeksiyonları önlemek için her kan şekeri ölçümünde yeni bir delici iğne yani lanset kullanmak çok önemlidir. İlk gelen kan örneği pamuk ile silinir. Parmağın delindiği bölge ovuşturularak yeni bir kan damlası çıkartılır. Test çubuğu parmak ucundan alınan ikinci kan örneğine değdirilir. Yaklaşık beş saniye içinde glukometre ekranında kan şekeri ölçüm sonucu görülür. Parmaktaki kanı durdurmak için delinen parmak havaya kaldırılır ve üzerine temiz bir pamukla bir iki dakikalık basınç uygulanır. Kan şekeri ölçümünden sonra delici iğne yani lanset, kirli pamuk ve test çubuğu uygun şekilde çöp ya da tıbbi atık kutusuna atılır. Ölçülen şeker değeri kan şekeri takip çizelgesine kaydedilir.